General Osman Pamukoğlu'dan ben paşam diyordum bugüne kadar sizi hep buraya misafir ederken. Şimdi Sayın Pamukoğlu demek lazım herhalde. Siyasi bir kimliğiniz olması nedeniyle. Siz nasıl tercih ederseniz öyle diyeyim ben.
Tolga, senin için bir beis yok, serbestsin.
Bizim de evet hukukumuz çok eskiye dayanıyor. Müsaadenizle ben paşam demekten çok daha keyif alıyorum.
Sağ ol, sağ ol.
Neden siyasete girdiniz?
Halkın talebi, ihtiyaçları zorunlu olarak siyasi sahaya çıkmamızı gerektirdi. O kadar istekliydi ki halk, ben kendi sitemde, şahsi sitemde bir çağrı yaptım. 36 gün sonra parti kuruldu.
Evet, şu şey değil mi? Okuyayım. Anadolu ve Trakya'da yaşayan Türk halkı bu çağrı size bildirisi.
Evet, doğru, doğru.
28 Temmuz 2008 ve 36 gün içinde bugün bizim için 11 Kasım 1938'dir diyerek kuruyorsunuz partiyi.
Doğru. Evet.
Bunu biraz anlatsanıza.
Anıtkabir defterine onu yazdım. Çünkü şöyle, o tarihten sonra hiçbir şey bu ülke topraklarında doğru ve istenildiği gibi gitmedi. Yani ne ekonomisi, ne siyaseti, ne hukuku, özellikle de bağımsızlığımız ve gene hasreten Cumhuriyet'in kalelerinin korunması ve muhafazası, ona sahip çıkarılması yetenekli insanların elinde olmadığı için zaman içinde hepsi kaybedildi.
Niye böyle oldu sizce? Yani neden Atatürk'ten sonrası, tabii Atatürk çok yani benzerine 100 yılda bir rastlanabilecek bir adam. Atatürk gibi birinin gelmesi mümkün değil ama Atatürk'ten sonrasının da böyle bir yıkım olması sizce neden?
Onun yerini doldurmak mümkün değil. Yani tutulamaz da.
Değil elbette.
Aslında Mustafa Kemal Atatürk gibi bir yetenek veya bir dahi, tekrar belirttiğim gibi yani 100 yılda bir defa tabii çıkmaz, evet.
Tarih sahnesine 100 yılda bir gelir belki.
Yani İngiliz Dışişleri Bakanı da bunu söylemişti. Evet. Gerçek anlamda devleti, yani tam hakkını vererek, devlet adamlığı hakkını vererek, halk adamlığı hakkını vererek yönetilememiş olmasından kaynaklanıyor. Tek parti döneminden sonra 1950'den itibaren de 157 tane parti kuruldu bu ülkede. 157 parti kuruldu. Ama bütün partilerin iki ana miğferi vardır. Ya Demokrat Parti miğferinden gitmişlerdir, onun dalı budağı halinde çıkmışlardır sahaya. Veya CHP'nin ana gövdesi üzerinden gidin. Yani iki patent kullanırlar, iki yol, iki güzergah ve iki yatak vardır. Ya Demokrat Parti miğferinden gidilmiştir. Onun dalı budağı vardır. Etrafından çıkan yeni sürgünler vesaire gibi görmüştür. Veyahut da CHP'nin miğferinden gidilmiştir. Onun dalları budakları vardır.
Bugün geldiğimiz yer ortada.
Siz hangisinin izinden giderek kurdunuz partiyi?
Bizim sloganımız şu. Devlet başı dik olacak, Türk ulusu onurla yaşayacak. Bunu sağlayacağız. Bunu sağlamanın ilk yollarından biri halkçılık. Halkçılıktan kastettiğimiz şu. Önce ekmek, yani iş güç, ekonomi, sonra huzur. Milliyetçiyiz aynı zamanda. Bizim milliyetçiliğimiz bu topraklarda yaşayan herkesin. Yani bayrak, Türk bayrağı altında toplanmış herkes, hangi etnik grup, işte hangi din, hangi mezhebe mensup olursa olsun. Bunlar bizim milletimizdir. Milletimizi çok seviyoruz. Bütün milletleri de seviyoruz ama en çok kendi milletimizi seviyoruz.